Deneyi yapıyoruz. Bugün para deneyi yapacağız, değil mi Hüma?
Evet.
Neyimiz var? Dört tane kaşığımız. Onları bir dizelim.
Dur.
Şöyle.
Dur şöyle olsun bu.
Yok böyle.
E durmuyor ki yerinde.
Tam durduracağız işte.
O hayır o, o şöyle dursa.
Tamam.
Tamam.
Böyle. O zaman böyle.
Böyle.
Tamam.
Tamam.
Pilleri koy.
O iş.
Pilleri tuttur. Hadi dur öyle. Dur bir dakika. Hı. Getir. Hı hı.
Hı. Bir dakika ama bu durmuyor. Heh.
Oldu. Para, parayı koy oraya bakayım.
Koyayım.
Ee, bir şey olmadı.
E niye olmadı? Bir dakika parayı iyice yakın koyayım. E yalan o zaman.
O zaman bu de, bu deney başarısız.
Evet.